Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Beko 9 kilo, şöyle modelini göstereyim. ÇM 9101, yani bütün şu arayüzü sahip makineler için konuşuyorum. Beko çamaşır makineleri hata kodu nasıl öğrenilir? Çamaşır makinamızın servis geldiği zaman hatasını nasıl anlayabiliyor? Onu göstereceğim. Arkadaşlar makinemiz kapalı konumdayken şu başlat beklet tuşuna elimizle şöyle basıyoruz. Bakın görüyorsunuz, şöyle basıyoruz. Ve şu program düğmesini şöyle bir kere çeviriyoruz arkadaşlar. Şu an tek elle yapması biraz zor oluyor. Kapağın kapalı olması lazım. Elimizle düğmeye basmamız lazım. Ve şu düğmeyi şöyle bir kere çevirmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? E yazdı. Bu test kademesidir. Test konumudur arkadaşlar. Şu şekilde geri alalım. Kapak şu an kilitledi. Makinemiz testte. Bu düğmeyle bir işimiz yok. Şöyle bir kere basıyoruz. Bastık. 132 bunun kart versiyonu. Bir de daha bastık arkadaşlar. Ekranı kontrol ediyor. Bütün ışıklar yanıyor. Bu servis testidir arkadaşlar. Bunu servisten gelen kişiler servis testini alır genelde. Buradaki hatayı görürler. Şöyle bastım. 04, yani dördüncü adım kazan. Makine içerisinde kazan bu şekilde dönüyor. Yani bu kademedeyken, bu konumdayken makinenin bütün adımlarını test edebiliyoruz arkadaşlar. Bastım. 5. kademe. Kazan tam tersine dönecek. Durdu. Bakın üstte de 5 yazdı. Tam tersi dönmeye başladı. Bir de daha bastım arkadaşlar. 6. kademeye geçecek ve makinemiz sıkmaya girecek. Bakın şu an sıkmaya geçiyor. Bu son kademeye çıkacak. Yani makinenin çıkabileceği maksimum devre bu şekilde çıkıyor. Bilginiz olsun. Servis geldiği zaman sesli çalışıyor şikayetleriyle buradan anlıyor makinenizin sağlam olup olmadığını. Şu an geçiyorum arkadaşlar. Bastım 6. kademe. Makinemiz ön yıkama. Şimdi 6, 7, 8 diye geçeceğim onları ben. Ön yıkama, yumuşatıcı gözü ve burada bulunan ana yıkama gözünden su alacak arkadaşlar. Şu an 6, 7, 8, 9, yani şu an hepsinden alıyor. Bir de daha basıyorum. 11. Bastım. Arkadaşlar bunu bu şekilde normalde içerisinde su almadan bir sonraki kademeye geçmiyor. Bir sonraki adımda ısıtması devreye giriyor. İçerisinde su alıyor. Şöyle ben kapatıyorum. Kapattım. İçerisindeki suyu attırmam lazım. Şöyle içerisindeki suyu attırıyorum arkadaşlar. Sadece su attıracağız. Pompa yaptıracağız. Ondan sonra size en çok makinamız sesli çalışıyor şikayetlerindeki bu ekranda çıkabilecek hata kodunu göstereceğim. Makinemi kapattım arkadaşlar. Tekrardan başlat tuşuna basılı tutuyorum. Şöyle. Şu tuşu bir kere çeviriyorum. Çevirdim. Bakın arkadaşlar şu an elimle tam basamıyorum. Çevirdim.
Bakın arkadaşlar, genelde makinamız eğer sesli çalışıyor şikayeti olursa, ki bunların iki tane sebebi var genelde. Burada ya E17 ya da E18 yazar. En çok karşılaşılan arızalardan ikisi budur. E17 aşırı köpük uyarısı veriyor. Makineniz aşırı köpükte bu göze deterjanı fazla koymak. Yarım çay bardağı deterjan koymanız gerekiyor. Burada eğer E18 yazıyorsa bu Arçelik Beko bütün makineler için aynıdır. Bilginiz olsun. E17 ve E18 standarttır. E18'de ise dengesiz yük. Yani içerisinde atmış olduğunuz çamaşırı sıkma esnasında makine dengeleyemiyor. Dengeleyemediği zaman da buradan size uyarı veriyor. Aynı zamanda sesli çalışıyor. E18 dengesiz yük kontrolü. Dengesiz yük kontrolü geniş bir konu. Bunun hakkında daha sonradan farklı bir video paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anlık diyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.